Geçen zamana nispetle daha çok çalışacağız. Daha az zamanda daha büyük işler başaracağız. Bunda da muvaffak olacağımıza şüphem yoktur. Çünkü Türk milletinin karakteri yüksektir. Türk milleti çalışkandır. Türk milleti zekidir.
Sevgili izleyiciler, Cumhuriyet Haftası'na dair sizler için hazırladığımız video serisinin ikinci bölümüne hoş geldiniz. Bugün Batı dünyasında Osmanlı'yı da etkileyen gelişmeler hakkında sizlerle görüşmek istiyoruz. Yanımda sevgili Yücel abim ve Temel abim. Onlara da bu <laughs> hoş geldiniz tekrarından söz hakkını vermek istiyorum.
Merhaba. Sağ olun, teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz.
Yücel abicim, bu gelişmelerden bize biraz bahseder misin?
Gayet tabii Zeliha'cığım, çok teşekkür ederim. Güzel sunumundan sonra hemencecik e, sohbete gireyim. Ancak bundan önceki e, video ile ilgili e, bir e, bağlantı kurmak adına kısa bir özet. Bundan önce Osmanlı'nın kuruluşundan Cumhuriyet'e kadar çok kısa bir özet yapmış idik. E, ve e, burada da e, Osmanlı'nın çöküşü ve e, tarih sahnesinden silinip Cumhuriyet'e giden yolda e, Batı dünyasının e, Osmanlı'yı da etkileyen e, gelişmeleri bilmek zorundayız ki e, Cumhuriyet'e nasıl e, gittiğimizi veya Osmanlı İmparatorluğu'nun nasıl bir çöküntüye uğradığını e, daha iyi anlayalım. Çünkü ortada çok daha farklı e, şeylerle geliyorlar. Mesela işte Mustafa Kemal Atatürk sanki tıkır tıkır çalışan bir Osmanlı İmparatorluğu'nu yıkıp da yerine Cumhuriyet kurmuş gibicesine bir anlam yükleyenler var. Onları e, bu anlamsız e, karşı görüşleri e, ortadan kaldırmak için e, o dönemin koşulları içerisinde dünyada ve Batı derken Avrupa'daki dünyayı da etkileyen olayları anlamak gerekiyor. Ben çok kısa, çünkü zamanımız çok sınırlı. on beş dakikalık bir veya beş dakikalık mı, sekiz dakikalık, on dakikalık bir süreç içerisinde kocaman Fransız ihtilalini, Rönesans ve reformu ve onun Osmanlı'yı etkileyen alanlarını bir çerçeve biçimde aktarmaya çalışayım.
on dakika demiştik. Hı hı. Ama şöyle yapabiliriz Yücel abi, bugün e, bu videolar için zamanımız kısıtlı.
Hı hı.
Ama ilerideki zamanlar için yani bu seriyi biz devam ettirmek istiyoruz.
Aynen, aynen.
Yani e, belki izleyicilerimizin de sorusu olur. Yani e, live olarak e, dün ilk defa e, live e, sunuma çıktık.
Süper.
Yani hem acemiliğimizi yavaş yavaş atmış oluruz, hem izleyicilerimizle birebir sohbet etmiş gibi e, daha derinlerine de girebiliriz eğer uygun görürseniz.
Aynen, aynen. Okey. Okey.
Ne dersiniz?
Bence güzel.
Yani ayrıntılı aslında şu süreç şey e, çok geniş bir süreç.
Olur değil mi? Daha ayrıntılı olur.
Da Kanuni döneminden almak durumundayız. E, çünkü Osmanlı'nın kanunuyla birlikte Batı'ya açılması ve Batı'da yalnız kalmamak adına Fransızlarla ilişkiye girmesi, işte Fransızlara kapitülasyonlar vermesi, işte onun sonuçları falan her çok detay.
Onlar detaylar tabii.
Onları ayrı başlıklar halinde inceleriz.
O zaman şöyle, şöyle başlayalım isterseniz.
Bu, bu akşam kısaca böyle şeyi
Ben kısaca e, Batı'daki gel, e, olan gelişmelerini, bu Osmanlı'yı nasıl etkiledi ve sonuçlar konusunda bir şeyler söyleyeyim.
evet,
Tekrar e, soru cevapla birbirimizi açarız. Aslında on birinci yüzyıldaki o karanlık süreç kendi içerisinde kendi dinamiklerini de ortaya çıkarttı. Daha doğrusu o kilisenin ve e, monarşinin baskısıyla birlikte e, düşünsel hayatta, felsefede vesaire dönüşümler oldu. on beşinci yüzyıla gelindiğinde özellikle de Rönesans ve Reform, dünkü o canlı yayında da e, anlatmaya çalıştık. E, bilimin ve aklın insan hayatının ön tarafa çıktığı noktada belirli gelişmeler olmaya başladı. İnsanlar e, aklı e, kullanarak, bilgiyi kullanarak, sorgulayarak daha ileri yaşamlarını anlamaya çalıştılar. Yaşamlarının önündeki engelleri anlamaya çalıştılar. İçerisindeki yaşadığı sistemi sorgulamaya başladılar. Tabii bu arada o dönemin filozofları Descartes'tan, işte ne bileyim Montesquieu'ya, Montesquieu'dan Voltaire'e, Jean-Jacques Rousseau'ya kadar gelen süreç içerisinde e, <clears throat> bir dizi e, düşünceler gelişti. Demokrasi adına, insanların özgürlüğü adına, e, bireysel haklar adına. Ve e, on beşinci yüzyıldaki o Rönesans ve reformla başlayan hareket o on sekizinci yüzyıla doğru gelirken bilim ve akıl doğrultusundaki gelişmeler aynı zamanda teknikteki, ne bileyim dünyayı tanımadaki, keşif ve icatlardaki gelişmeleri de beraberinde getirdi. Ve arkasından e, normalde e, İngiltere'de başlayan endüstri <clears throat> e, toplumuna evrişinin e, Fransa'daki yansımaları felaket bir burjuvazi sınıfı ortaya çıktı, zengin sınıfı ortaya çıktı. Ve bu zengin sınıf var olan sistemdeki egemenler, yani krallardan, kiliseden, oradaki toprak sahibi adamlardan çok daha zengin olmalarına rağmen siyasal sistem içerisinde hiçbir hakları yoktu ve onu talep etmeye başladılar. Bu arada tabii o dönemin yine baskılarıyla aklın dışlandığı yerde üretim düşmüş, tarımsal üretimde gerilemeler olmuş, açlıktan ki Fransız kralının hani ekmek bulamıyorsunuz pasta yiyin
pasta yiyin.
Hı.
dendiği sefalet döneminde öylesi zorluklar ve baskılar zaten insanları arayışlara götürüyor.
Hı.
Bu arada tabii Descartes'la başlayan, Montesquieu ile devam eden, Voltaire'le, Jean-Jacques Rousseau ile birlikte devrimin fikri e, altyapısı da hazırlanmış ve tabii e, insanlara yayılıyor, insanlar bilinçleniyor ve arkasından burjuvazinin önderliğinde, çünkü burjuvazi var olan o monarşik sistem içerisinde e, siyasal e, Söz sahibi olmak istiyor.
Hı.
Onu e, söz sahibi olabilmesi için eski egemenleri ortadan kaldırması gerekiyor. Ve kaldırıyorlar. İşçiler köylere birleşerekten <clears throat> kiliseyi e, veya Hristiyanlığı kiliseye sokuyorlar. Arkasından on altıncı Louis'dir o dönemki krallığı ortadan kaldırıyorlar ve arkasından Cumhuriyet kuruyorlar. Fransız İhtilali'nin yalnız <clears throat> Osmanlı'yı etkileyen çok temel şeyler, prensip, dünyayı da etkileyen temel prensipleri var. O güne kadar olmayan ama ondan önce felsefeyle birlikte gelen birey olma, eşitlik ve hürriyet. Arkasından e, Cumhuriyet fikri ve özellikle milliyet, millet fikri, milliyetçilik fikri. Bu o dönem dünyada var olan çok uluslu imparatorlukları tehdit eden bir şey. Yani nasıl söyleyeyim, Osmanlı e, öyle millet kavramını çok kabullenen bir yapı değil. Millet kavramı yok. Orada kul ve ümmet var.
Kulluk var orada. Hı.
Tebaa var. Ve arkasından gayrimüslimler veya farklı ırktan, dinden, kökenden gelen insanlar Osmanlı'nın denetimi içerisinde yaşıyor. Ve fakat Fransız İhtilali ile birlikte farklı inançtan, farklı kökenden, farklı ırktan, farklı milletlerden gelen e, e, Osmanlı toplulukları içerisinde yaşayan e, varlıklar isyan etmeye başlıyor. Dün de söyledik, ilki Mora isyanıdır. Arkasından Balkanlar ayaklanır, Arap Yarımadası ayaklanır ve herkes bağımsızlık istemeye başlar. Ve bu çözülmelere karşı herhalde e, bir sonraki videoda daha geniş bir şekilde anlatacağız. E, bu ıslahat fermanı, Tanzimat fermanı neden geldi? Batı'daki bu dönüşüm ve gelişmelerle ortaya çıkan şeyler, arkasından demokrasi hareketleri vesaire olur. Ve bu batıdaki gelişmelere ayak uyduramayan, onu işte ne bileyim baskılarla vesaire önlemeye çalışan bir Osmanlı yönetim biçimi var. Özellikle ikinci. Abdülhamid'e gelinceye kadar batıdaki Osmanlı'yı etkileyen bu düşünce akımları veya oradaki yaşayan farklı milletleri etkileyen milliyetçilik akımlarını baskıyla vesaire engellemeye çalışsalar da e, maalesef e, bilindiği gibi hazin sondan kurtulamaz ve e, yine e, Büyük Önder Atatürk'ün önderliğinde e, bereket, o kalan Osmanlı'dan kalan bakiye ile bir Türkiye, nur gibi bir Türkiye Cumhuriyeti e, ortaya çıkartılır. Şimdi bunu söyleyeyim.
Şey var. Zamanımız varsa o şeyin e, burjuvazinin güçlenmesini ve burjuvazinin e, Güç, güçlenmesinin altını ekonomik olarak sebeplerini dolduralım. İşte yani niye şimdi burjuvazi durup dururken birdenbire krallığa e, ya da o, o zamanki feodal ilişkilere baş kaldırdı? E, ne oldu? O yeni üretim araçlarının sahipleriydi bu insanlar.
Aynen.
Yani kendi başlarına feodal dönemde işte azat edilmiş ya da kendi özel yetenekleriyle bir şeyler yapabilmek. İşte atıyorum e, bir çiftçiye saban, tırmık üretebilen ihtiyaç, yeni ihtiyaçları modern gelişmeye bağlı olarak yeni araç ve gereçleri yapabilen, üretim araçlarını yapan küçük dükkan sahipleri, işte bugünkü fabrikaların şeyi, çekirdekleri dediğimiz sınıf.
Hı hı. Evet.
Yani üretim araçlarını elinde bulundurması ve üretim yoğun bir şekilde üretim yapıyorlar.
Ya aynen. Aynen.
Ama şeyde dediğin gibi, altını çizdiğin gibi şeyde yoklar yani e, egemenlikte yoklar. Sorun egemenlik, işte o egemenliği
Siyasal olarak güçleri yok. Yani çünkü e, e, Temelciğim yani bu nasıl diyeyim gerçekten çok uzun konular. Ama her e, sistem e, uygarlık tarihi süreci içerisinde oluşturulmuş devletlerin e, üretim biçimleriyle veya üretim biçimi üzerindeki e, sahiplenmeyle birlikte adlandıran e, isimleri var.
anlıyorum, anlıyorum.
E, Monarşik e, yapı dediğimiz şey de mutlak monarşi dediğimiz bir ailenin veya kralın veya padişahın veya tek adamın bir e, ailenin mutlak hakimiyetini ifade ediyor. Şimdi Batı'da böyle bir olay söz konusuydu on birinci yüzyıldan itibaren. Ondan önceki yapılarda eski Roma'ya, Mısır'a vesaire orada da köleci toplumlar var. Doğadan toplayan, üretim araçlarının gelişmediği, fakat kısmen toprağın işlendiği, toprak sahipleriyle köle sahiplerinin egemen olduğu, onlar da imparatorluktu, krallıktı.
Başka bir dünya.
Fakat üretim araçlarındaki dönüşüm, yani endüstriye evrişme, endüstriyel üretimle birlikte fabrikalar ortaya çıkıyor. Fabrika ortaya çıkınca fabrikanın sahibi de ortaya çıkacak. O fabrikanın sahibi olunca işçi de orada, orada ortaya çıkacak, sınıflar ortaya çıkacak. O sınıfların da karşılıklı birbiriyle e, ilişkilerini düzenlemek için örgütlenme, kendi düşüncelerini geliştirmek bir şeyler var.
Hı. İlişki.
Bunlar tabii detaylar ama yani e, maalesef e, Batı'da bunlar çok doğal bir çizgi içerisinde gelişmiş ve arkasından Fransız devrimi vesaire böyle zorlamalarla falan bir olay değil. Doğal süreç içerisinde zenginleşen, gelişen, fakirleşmiş artık o ülkenin egemenliğini taşıyamayacak feodalları, toprak sahiplerini, kiliseyi vesaire bertaraf edip kendisi yönetimin üzerine oturmuş. Ama bizim gibi toplumlara baktığınız zaman sana e, tarım toplumunun ötesine geçemedik ve sınıfsal bir yapı oluşturamadık. Oluşturamadık.
Evet.
Oluşturamadığımız için de zaten Osmanlı'daki tüm yenilikler veya dönüşümler aydın ve e, ne bileyim öğrenci hareketi olarak, asker hareketi olarak ortaya çıkmaya başladı.
Şey de var hocam yani o, o işte o e, sınıfsal geçişler ya da e, Uygarlık tarihinde işte köleci, feodal ya da kapitalist toplumların böyle kesin kesin bir tarihi yok. Hep iç içe geçmiş. Süreç içerisinde ülkelere göre, ülkelerin şey, duruşlarına göre hala şu anda bile Türkiye'de ya da işte daha da doğuda feodal ilişkilerin yoğun olduğu yani yani kültürden öte işte üretimde de var.
Ya şu an bile öyle değil miyiz Allah ya şu, şu an bile öyle. Almanya bile öyle. En azından kültürümüzde var. Bırakın yani.
Ben şeyde çalışırken, Mardin'de çalışırken bundan yirmi beş yıl önce Dicle'nin öbür tarafında köyler vardı. sekiz dokuz tane köy. İşte ağanın şeyi kocaman böyle görüyorsun, muhteşem, muhteşem bir şey. Onundu yani, köyler onundu. İşte bir filmde de izlemiştik işte ağa köyü satıyordu falan ya, işte o ilişkiler, o feodal ilişkiler hala var.
Evet. Onu da ileride e, yine Osmanlı o toprak sistemi ve arkasından onun bozulması sonrası ortaya çıkan ağalık meselesini tekrar anlatabiliriz yani.
O ayrıca bir işlenmesi gereken konu. Evet.
Bunları ayrıyeten tekrar işleyelim.
Ne ya?
Zamanımızla ilgili arkadaşlar şey mi verdiler?
Zaman e, sorunu var mı bilmiyorum.
E, Zamanımız doldu bu video için.
Oldu mu?
E, isterseniz bir dahaki videoda devam edelim. Yani gerçekten burada oturuyorum. Çok zevk duyuyorum sizleri dinlemekten.
Sağ olun, sağ olun.
Yani bu bilgi birikintisini bir arada bulmak gerçekten müthiş bir şey.
Teşekkür ederiz.
Yani hepimizi bir takım şeyler öğrenebiliriz. Eksiklerimiz var. Yani çok teşekkür ediyorum bizleri bilgilendirdiğiniz, açıklandırdığınız için.
Ya ben bu konuda en son iki kelime bir şey söyleyeyim.
Tabii buyur.
Zeliha'cığım öyle kapat istersen. Bakın yani e, şu anda e, inanın e, sosyal medya üzerinden, internet üzerinden, Google'a girerekten bir takım bilgiler alabilirsiniz. Ama biz bir analiz yapıyoruz. Benim yaptığım şu analizleri, yani söylediğim e, bu konulardaki beş tane cümleyi bir araya getirmek için <laughs> inanın en azından beş yüz sayfalık dört beş tane kitabı okumak durumundasınız. Yani onun için yani çaba gösteriyoruz. En azından Cumhuriyet çok daha iyi anlaşılsın, onun kazanımları iyi anlaşılsın.
Ee,
Belli bir e, sıralama içerisinde her videoda çerçevesi çizerek gitmeye çalışıyoruz. Umarım herkes faydalanır. Ayrıca sana da çok
Umarım.
çok özet
Ben çok
teşekkür ederim.
konuşuyoruz. Yani zamanımız oldu, şey dar olduğu için çok özet konuşuyoruz.
faydalanıyorum. Bunları inşallah ileride daha da derinleştiririz.
Ee, işte o üretim araçları, üretim araçlarının el değiştirmesi, sınıfsal niteliklerin değişmesi, ondan sonra egemenliklerin değişmesi, bunlar var ya çok ayrı şeyler, konular.
Yani çok geniş konular kesinlikle.
İnceleyeceğiz ama ileride o egemenliği özellikle inceleyelim şeyden sonra.
Aynen. Uygarlık tarihini.
İsterseniz bir dahaki videolarda izleyelim, bunları daha bir derinleştiririz.
Uygarlık tarihini anlatırsak herkes şeyi çok daha iyi kavrar.
Bu video için hepinize teşekkür ediyorum. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, iyi akşamlar.
Evet.